Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir sürü demir bulmanın bir tane yolunu buldum. Onu göstereceğim ama bir tane. İlk öncelikle Play'e tıklıyor. Ay lah. Ama sizde Play çıkmayacaktır. Başka bir tuşlar çıkacaktır. Benimki 14 olduğu için böyle çıkıyor. Play'e tıklıyoruz. New'e tıklıyoruz. Adventure'e tıklıyoruz. C'de tıklıyoruz. Steve yazıyoruz. Adını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben köy yapacağım. Survivor'da tabii ki. Ve böyle açıyorsunuz, köyde doğdunuz. Ona göre hemen herkes tabii buraya koşar. Ve buradaki demirleri alır. Bunları alır ve hemen üstüne girer. Öncelikle biraz odun kazmamız lazım. İlk öncelikle odunu kazıyoruz. Aslında bu kadar yeter kadar. Crafting table yapacağız. Hop, bir tane evde var. Öncelikle odun kazıyoruz. Ve crafting table'ı golden apple var. Ha, gördüğünüz gibi. Ha, ilk öncelikle arkadaşlar bir çubuk yapıyorsunuz. Ve bir tane tahta kazma yapıyoruz. Ve bir tane mağara buluyoruz. Ya da direkt aşağı doğru kazıyoruz. Ben direkt aşağı doğru kazacağım. Ve bu bir sürü 25 tane çıkıyor. 25'ten fazla. İlk öncelikle 6 tane bulmanız. Ay 5 tane. Ay 5 değil, 3 tane bulun. 3 tane taş alın. 1, 2, 3 ve aldınız. Şimdi çıkabilirsiniz. Bakalım 3 tane mi? Evet. Şimdi öncelikle kazma yapıyorsunuz. Taş kazma. Taş kazma yapıyoruz. Ve işte asıl kısma geldik. Çok çok işte köyde burada tam böyle olduk. Eşyaları aldık, odunları kazdık. Böyle dümdüz gidiyoruz. Dümdüz dümdüz. Şu ev var ya bu. Bu evin tam önüne doğru böyle gidiyoruz. Bakın arkadaşlar böyle bakın burada bir mağara var. Demirler öncelikle karşımıza biraz demir çıkıyor.
Bunları kazdık. Aşağı iniyoruz, aşağı iniyoruz. Arkadaşlar göremiyorsanız ışıkları kapatabilirsiniz. Akşam izliyorsanız, akşam izlemiyorsanız o sorunu çözemeyeceğiz. Aa, creeper, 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 creeper. Ben öncelikle zombileri kapatacağım. Korkuttu. Kömürü kazmamıza gerek yok aslında. İsterseniz kazın. Aa, bakın burada da bir tane. Ne var? Evet, kazıyoruz. Arkadaşlar kazıyoruz. Bir dakika geliyorum. Arkadaşlar oradaki demirleri, bu kömürleri kazıyoruz. Sonra demirleri de alıyoruz. İsterseniz şunları da alıyorsunuz. Yani bunlar da gerekli olacak. Şu Sade Survivor çekiyordum daha demin. Sade Survivor 2 bugün çekeceğim. Şu an yayınlanıyor. Yayınlandı mı bilmiyorum. İzleyebilirsiniz. Ha, şurada bir tane şey varmış. Ben de niye şey olmuyor diyorum. Orada kömürleri alamıyorum. Şimdi biz burada kömürleri şuradan iniyorduk. Böyle gördük. Böyle dümdüz aşağı yardırıyoruz galiba. Ha, dümdüz aşağı yardırıyoruz. Öncelikle bunlara da bakmamız lazım. Belki vardır burada. Bakalım, yok. Aşağı inin. Ne? Aha bakın buralarda bir sürü. En aşağı inin, dümdüz yardıracaksınız. Yukarı falan yerler var. Oralara çıkmayacaksınız. Bakalım kaç tane demir olacak. Bir sürü demir var burada. 12'de geçerli. 13'te geçerli. 14'te geçerli. Ama bak. Ama belki 14 3'te falan geçerli olduğunu bilmiyorum. Geçerli midir bilmiyorum. Kazıyoruz. Kazıyoruz. Bakalım kaç tane çıkacak. Daha altımız varmış.
Bu taktiği kullanabilirsiniz. Bu 10 like yok. 100 like gelsin yeter bana. 100 tane like gelsin yeter bana. Ama daha fazla da like yapabilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle şuraları böyle kazıyoruz. Bakalım başka kalmış mı? Yok, bakalım kaç tane demir? 30 tane demir kazanıyoruz arkadaşlar. Bu ne derseniz ama mağaraların üst kısımları falan var. Bu mağaranın her tarafına bakabilirsiniz. Daha fazla demir bulabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Ama yukarı çıkınca hoşça kalın. Hoşça kalın. Evime giderim. Ananı da döverim. Evime giderim. Ananı da döverim. Ama bende daha az çıkıyor. <coughs> Toplam 32 tane demir var. 30 ama 30 ama burada bir tane var. Bakın attım. Burada da bir tane var. İki tane. Şöyle kardeş. Al ye. Bunu yersin. Ye. Oh yeah. Doğurmayın. Doğurmayacaksınız. Aha oldu. Ver lan bana onu. Bu köylüyü burada kapatalım. Arkadaşlar Asphalt 8 telefonla gelecek. Bilgisayarda da gelmek isterse ama işte bana şey izin vermiyorlar. Bence cam. Ama hem ses de yok onda. O yüzden telefonda arkadaşlar Mobizen çok güzel bir uygulama. Mobizen çok güzel bir uygulama. Bunu yüklemenizi tavsiye ederim. Ve çok güzel bir uygulama. Bunu yüklemenizi tavsiye ederim. Ve şimdi Mobizen'de ses de var. Görüntü de var. YouTube'a da atabiliyorsunuz. YouTube'a atma videosu da çekeceğim. Zaten aslında birleşik çekiyor. Yok ya, birleşik olunca kötü oluyor. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın.